Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere böyle ev halimle geldim ve bir giriş videosu çekmek istedim ve çok yorgunum. Neden? Şimdi hemen anlatacağım. İçli köfte yaptım. İçli köfteleri de nasıl yaptığımı sizin için videoya çektim. Nasıl oyacaksınız ve içli köftelerinizin çatlama sebepleri nedir? Çatlamayacak içli köfte nasıl yapacaksınız? Ve içli köftelerinizin özellikle dış kısmının yumuşak olması için hangi malzemeleri kullanıyoruz? Çok detaylı bir video olacak. Ve kaç tane olduğunu şu an bilmiyorum. Paketleme yapacağım birazdan ama videonun sonunda da söyleyeceğim. Çünkü Ramazan hazırlığı yaptım. Buzluğa atacağım. Ramazan'da inşallah tüketeceğim. Ve çok kolay olan bu içli köftenin aslında yapımını da kolay diyorum çünkü zor gelenler için kolaylaştıracak şekilde anlatarak size bilgi vermeye çalışacağım. O yüzden videoyu izlemeye devam arkadaşlar. Detayları kaçırmayın ve kanalımı da takipte kalın. Öncelikle içli köftemizin iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. İnce kıyılmış soğanımı aldım tencereme ve içine birazcık zeytinyağı ekledim. Ve soğanımızı kavurmaya başladık. Biraz kavurduktan sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Salça ilave ediyoruz arkadaşlar. Ben domates, biber karışık salça kullanıyorum. Siz arzunuza göre sadece biber salçası da ilave edebilirsiniz. Salçamızla soğanımız biraz kavrulduktan sonra kıymamızı ilave ediyoruz. Benim kıymam yarım kilo ve yarım yağlı bir kıyma. Siz şayet yağlı kıyma seviyorsanız daha yağlı bir kıymayla da içli köftelerinizin harcını hazırlayabilirsiniz. Kıymalarımız suyunu bırakıp yağ bininceye kadar kavuruyoruz. Ve geldik baharatlara. Bir miktar tuz ilavesi yapıyoruz. Ve bir miktar karabiber ilave ediyoruz. Ve bir miktar da pul biber ilave ediyoruz. Baharatlarımızın hepsini koyduk. Bir güzel karıştıralım şöyle birbiriyle bir özleşsin. Ondan sonra olmazsa olmazımız cevizimizi ilave edeceğiz. Yarım kilo kıymama bir kase cevizi uygun gördüm. Yarım dövülmüş cevizlerimi de harcımın içine karıştırıyorum. Harcım hazır. Çok güzel oldu. Cevizler içinde tane tane. Etim de çok güzel pişti. Etimin rengi burada açık renk duruyor ışıktan dolayı ama aslında biraz kırmızılık var. Çünkü salçayla kırmızı biber koyduğum için. Harcımız hazır. Mutfakta soğuması için beklemeye aldık ve köfteliği hazırlayacağız. 8 adet haşlanmış patates kullandım bunun için ve ince bulguru da bir güzel sıcak suyla böyle ıslıyoruz. Çünkü yoğururken daha pratik olacak, daha kolay yoğrulacak arkadaşlar. Yani simitinizi ıslamaya dikkat edin. Bu arada simit dedim. Normalde biz simit diyoruz. Sizin için ben ince bulgur dedim. Simitlerimizi de ısladıktan sonra böyle bir güzel karıştırıyoruz. Yetersiz gelirse yine su ilavesi yapıyoruz. Ve köftemizin içine bir büyük yemek kaşığı salça ilave ediyoruz.
Ve çok olmamak kaydıyla bir miktar tuz ilave ediyoruz. Çünkü içimize de tuz koyduk. Çok yoğun tuzlu yapmayın. Dış köftesine de ona dikkat edin. Ve yine dış köfteye de karabiber ilavesi yapıyoruz. Bir miktar da yine pul biber ekliyoruz. Gelelim köftemizin yoğurma işlemine. Patateslerimizi bir güzel önce eziyoruz elimizle iyice. Patatesleri bir aparatla da ezebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ya da böyle elinizle ezerek yine köfteyi bütünleştirebilirsiniz. Simitle birlikte. Simit dedim yine arkadaşlar. İnce bulgurla birlikte. İçli köftenin en önemli detaylarından bir tanesi köftenizi iyi yoğurmuş olmanız gerekiyor. Sakız gibi yapacaksınız bu köfteyi. Tabii ki bilek istiyor, güç istiyor gerçekten. O yüzden birçok kişi makine kullanıyor ama makinenin temizliği de tabii ki ayrı bir dert. O yüzden ben çok yapmadığım için kendim yoğurmayı tercih ettim. İçli köfte yapımında zaten en zor iş yoğurma işlemi. Diğer işlemler çok kolay. Açma ya da içleme ya da pişirme. En zorunu başardıktan sonra şu köftenizi hazırlarsanız zaten içli köftelerinizin yapımı çok kolay bir şekilde yine gerçekleşecektir. Köftemin rengi çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi salçayla biberin rengi köfteye geçti ve biraz sıcak sudan yine ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi püf noktasına geleceğim. Yumuşak olması için köftenizin yumuşak olmasına sebep patates arkadaşlar. Patatesi simitinizle orantılı bir şekilde ayarlayın. Yani gördüğünüz az önce hemen hemen yarı yarıyaydı haşlanmış patatesim. Patates kullanırsanız köftelerinizin daha yumuşak olduğunu göreceksiniz. Ne kadar az koyarsanız o kadar sert olma olasılığı yüksek. Gelelim yumurta ve irmiğe. 2 yumurta ve birazcık irmik kullandım ama koyarken çekmeyi unutmuşum. Size şöyle göstermek istedim. Yumurta ve irmiğimizi de koyduktan sonra bir güzel yine yoğurmaya devam ediyoruz. Biraz yine su ilavesi yapıyoruz yoğururken. Su ilavesini kıvamı yerine gelene kadar zaten koymaya devam ediyoruz köftemize. Köftenizin çatlama sebeplerinden bir tanesi de iyi yoğrulmaması. Çok iyi yoğurduğunuz zaman köftelerinizi hiçbir şekilde çatlama yapmayacaktır ama bir sebepten dolayı daha kızartırken çatlama yapıyor. Onu da kızartırken söyleyeceğim. Köftemiz hazır, tam da kıvamında oldu. Bir kase suyumuzu aldık önümüze ve elimizi ıslatıyoruz. Çünkü köftemizi oyarken de suya ihtiyacımız var, kapatırken de suya ihtiyacımız var yapışmaması için. Ve o elimizin büyüklüğüne göre bir parça alıp ondan sonra böyle bu şekilde elimizi ıslatarak şekil veriyoruz. Parmağımızı yerleştirdiğimizde arkadaşlar bakın basarken alttaki elim sadece çevirmek için işlev görüyor ama parmağım eziyor. Tabi eziyor derken çok ezmeyeceksiniz. Hassas çünkü. Yavaş yavaş böyle eze eze parmağınızla güzelce içli köftelerinizi oyacaksınız. Bakın yine parmağımı ıslatıyorum. Yarılmaması için çünkü yırtılabiliyor. Islattığınızda yapışmayacaktır ve yırtılmayacaktır.
Bu şekilde açma işlemine devam ediyoruz. Elinizde çok sıkmıyorsunuz ama parmağınızla da baskı uygulayarak açıyorsunuz. Şimdi içini de göstereceğim size ne kadar derecede açabildik, ne kadar inceliğe gelebildi. İlk aşamada bilmeyenler daha kalın açabilir. Önemli değil. Sonra alışacaksınız. Bakın gayet güzel bir şekilde açtık. Tabii bunu daha da ince hale getirebilirsiniz. Yine o sizin elinizin becerisine kalmış. Şimdi gelelim içlemeye. İçlerken de bir tatlı kaşığı içimizi oyduğumuz içli köftelerimizin içine yerleştiriyoruz. Güzelce yerleştirdikten sonra şöyle kapatma işlemini de göstereyim size. Elimizi biraz ıslatıyoruz ve kenarlarından hafif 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 içe gelecek şekilde kapatıyoruz. Bakın kapatırken içindeki iç malzemenin dışarıya çıkmamasına dikkat edin. Özellikle yağ varsa yağı mutlaka değmemesi lazım. O yağın değmesi de içli köftelerinizin çatlamasına sebep olacaktır. İçleme işlemi tamam. Elimizi yine ıslatarak da şekil veriyoruz. Oyma işleminde diyelim ki birazcık kalın oldu bazı kısımlar. O kısımları eğer parmağınızla bastırarak müdahale etmek istemiyorsanız şöyle iki parmağınızla o kalın kısımları hafif sıkıştırarak da yine oyma işlemi tamamlayabilirsiniz. Geldik kızartma işleminin detaylarına. Tencereye köftemizin boyunu geçecek kadar yağ ekliyoruz. İşte en önemli kısımlardan bir tanesi, yağımızın çok kızgın yağ olması lazım. Kızgın yağ olduktan sonra atacaksınız ama ilk attığınız içli köfteleriniz yine de çatlayabilir. Korkmayın arkadaşlar, çatladı diye tam gaz ağzı açık ocakta kızartmaya devam edeceksiniz. Fritözde içli köfte kızartmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü bazı fritözler dinlenmeye geçtiği için içli köftelerimiz çatlayabiliyor. Ve benim içli köftelerim kızardı. Şöyle de bir havlu peçete serdiğim tepsinin içine tek tek hepsini çıkartıyorum. Yani kızartırken çatlamamalarındaki detay şu: bir, yüksek derecede ateşte hiçbir derecesini değiştirmeden kızartacaksınız. Bir de köfte yağ boyutunun altında kalacak. Yani yağ yüksekte olacak arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi mis gibi kızardılar, nar gibi kızardılar içli köftelerin. Boyutları da gayet güzel oldu. Harika görünüyorlar. Gelelim içli köfteleri paketlemeye. 8'er adet olacak şekilde poşetlerime yerleştirdim. Tabii soğuduktan sonra paketlemeyi gerçekleştiriyoruz ve ondan sonra buzluğa yerleştiriyoruz. Afiyetle de Ramazan'da tüketeceğiz inşallah. Bu arada kaç tane içli köfte elde ettim onu da söyleyeyim. Yarım kilo kıyma kullandım. Yarım kilodan 60 adet içli köfte yapmışım. Sizlere detaylı bir şekilde içli köfte makinesiz elde nasıl yapılır anlatmaya çalıştım. Umarım yapacaklar için de faydalı bir video olmuştur.
Bundan sonraki videoda köftesi olacak. Çünkü bunun köftesinden artan malzeme ile yine içerisine bazı malzemeler koyup bir yemek daha yapacağız. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum. Yorum ve beğeni bırakırsanız da çok sevinirim. Ve bundan sonraki videolarda yine görüşmeyi dilerim. Çünkü sizlerin desteğiyle yeni yeni videolarla karşınızda oluyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum dostlar. Ve benim gibi yapıp difrize koyacak arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Ramazan'da inşallah ağız tadıyla bir Ramazan'da geçirir ve keyifle içli köftelerimizi tüketiriz.